Hayatta en çok istediğin mesleğe sahip olacaksın. Üzerine 10 milyon dolar alacaksın ama romantikle 6 ay evli kalacaksın.
Ben kabul ediyorum.
Bir dakika, kıza sordum.
Eder bence ya. Edilmeyecek gibi değil ya.
Erkekler daha istekli gördüğüm kadarıyla. Bir dakika abi, kıza sordum.
Ben kabul etmiyorum.
Yalan söylüyor diyenler alkışlasın. Doğru söylüyor. Şu an ona inanıyor ama ileride karşını alır diyenler. Benim teorim bence doğru söylüyor. İnanıyor ama mesela eğer olur da iyi bir şeyler yapamazsa, sürünürse 5-10 sene sonra şey diyecek. Keşke a**ına koyayım. Peki sen bu teklifi kabul eder miydin?
Yani hayatta en çok yapmak istediğim mesleği şu an yapıyorum.
10 milyon dolar sence küçük bir ayrıntı değil mi?
Yani yeterli param da var. Aşk evliliği istiyorum.
Kabul etmezdin yani.
Sevseydim ederdim.
Sevseydin eder miydin? Ne kadar alçak gönüllüsün ya. Sana aynı teklifte bulunuyorum.
6 ay mıydı?
6 ay evli.
Ya bir daha asla görüşmeyeceksek eğer.
6 ay sonra bir daha asla görüşmeyeceksin ama 6 ay her gün.
İnsanlar artık parayla bile seçilmiyor demek ki, bunu anladık. Naif, gayet de güzel ifade etmeye çalışıyor ama edemiyor.